Doğum kontrol sünger veya vajinal sünger, hamileliği önlemek amacıyla nemlendirilerek vajinaya yerleştirilen, 5 cm genişliğinde yuvarlak, yumuşak ve esnek bir plastik köpük parçasıdır. İlk giren kısım, rahim ağzının etrafına oturması için içe doğru kıvrılırken, diğer kısımda çıkarılmasını kolaylaştıran bir dokuma polyester halka bulunmaktadır. Rahim ağzının üstüne düzgün bir şekilde yerleştirildiği takdirde, spermin rahim ağzından rahme geçmesini engelleyen bir bariyer oluşturur. Sünger ayrıca spermleri öldürmek için sürekli olarak salgılanan bir spermisit içermektedir. Sünger yerleştirmek tampon takmaya benzer. Seks yapmadan 24 saat öncesine kadar yerleştirebilirsiniz. Ellerinizi temizledikten sonra süngeri ambalajından çıkartın ve üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı temiz su dökün. Daha sonra tamamen ıslanıp köpürene kadar hafifçe sıkın. Bu yerleştirmeden önce spermisiti aktive eder. Süngerin kıvrımlı kısmı yukarı bakacak şekilde süngeri ikiye katlayın ve vajinanıza mümkün olduğunda yukarı ittirerek yerleştirin. Ardından açılmasına ve rahim ağzını örtmesine izin vermek için bırakın. Rahim ağzının tamamen kapalı olup olmadığını kontrol etmek amacıyla bir parmağınızı kullanın. Sünger, spermisit aktive olur olmaz ve vajinaya yerleştirilir yerleştirilmez etkili hale gelir. Bir kez içine girdikten sonra, değiştirmeden istediğiniz kadar seks yapabilirsiniz. Bununla beraber, taktıktan sonra 24 saat içerisinde çıkartmanız idealdir. Bir süngeri vajinanızda 30 saatten fazla bırakırsanız, bakteriler birikerek sizi toksik şok sendromu ve vajinoz riski altına sokabilir. Etkili bir koruma için her cinsel ilişkiden sonra süngeri en az 6 saat boyunca içeride tutmalısınız. Çıkarılması oldukça kolaydır. Temiz bir parmağınızı vajinanıza sokun ve halkayı kontrol edin. Ardından süngeri yavaşça dışarı çekin. Her bir sünger sadece tek kullanımlık tasarlanmıştır. Kullanılmış süngeri bir çukur tuvalete veya çöp kutusuna atın. Kusursuz kullanımda sünger, daha önce doğum yapmamış kadınlarda hamileliği önlemede %91, doğum yapmış kadınlarda ise %80 oranında etkilidir. Bu doğum kontrol yöntemi, tıbbi muayene veya reçete gerektirmeyen, herkese uygun, hormonsuz bir yöntemdir. Bu yöntem kullanmanın dezavantajı, yüksek çaba, öz disiplin ve planlama gerektirmesidir. Parmaklarınızı vajinanıza sokma konusunda kendinizi rahat hissetmiyorsanız, bu yöntem sizin için uygun olmayabilir. Sülfa ilaçlarına veya spermisite alerjiniz varsa iyi bir seçenek değildir. Ayrıca normal vajinal kayganlaşmayı engelleyerek seksi daha az zevkli hale getirebilir. Adet dönemindeyseniz, daha önce toksik şok sendromu geçirdiyseniz veya doğum yapalı 6 haftadan az bir süre geçtiyse, süngeri kullanmanız tavsiye edilmez. Sünger sizi CEB'den korumayacaktır. Bulaşmayı azaltmak için prezervatif kullanın. Findmymethod.org adresini ziyaret ederek doğum kontrol süngeri ve diğer doğum kontrol yöntemleri hakkında daha fazla bilgi edinin.